Red Ball 4'ün harbi çakmasını buldum. Yani çakması gibi ama bu ne yani harbi? Lan? Aa, çift zıplama var. Oha ya. Çift zıplama var la oyunda. Lan. Lan. Oğlum çıksana kutuya ya. Bu kutuya çıkmıyor. Lan bu nasıl bir Red Ball? Oğlum bizim buradaki karakter çok güçlü. Oh be. Ya. Senin reklamına. Git bakayım sen ya. İlla böyle mi yapacağız abi? Git sen. Hayır. Eh. Bazen zıplama olmayabiliyor. Oha. Çok fena zıpladı ha. Şurada yıldız kaldı. Bari şunu alayım. Zaten oyunda çok fena zıplama var. Checkpoint'in sesi gelmedi kork. Lan yuh artık ya. Yıldızın da tepesine uçtuk ya. Oh be. Oha. Çok fena uçtuk arkadaşlar ya. Gördünüz mü nasıl fake? Hayır. Nasıl tutun lan ne? Can acımasın oğlum bak atacağım böyle. Puh. Oğlum oyun çok zor kontrol ediliyor. Oyun bayağı zor. Ya kanka bizim burada kutuya ihtiyacımız yok ki. Oyunda çift zıplama var kardeş. Gördün mü? Kutuya yok ihtiyaç lan. Kutuya bak, kutuya değmedim var ya. Recorder by X recorder. Uy.
Hadi ez git şuna. Hayır. Abi burada kalır mısın sen? Ah. İbal yeni checkpoint'iniz. Ne haya? Ne haya? Ne haya? Hayır, kaybetti lan. Vallahi zor olacağız. Lan. Video. Lan. Oo. Arkadaşlar Lords Mobile böyle diyorlar. Aslında hiç öyle değil. Böyle bir şey yok.
Lords Mobile, play now.
Hay ben seni Lords Mobile ama. Ödül verir hadi agla. Ya hoca ama böyle de olmaz ya. Oğlum böyle şey mi? Lan dur şurada tablet şarj yiyor. Ya kapattık, şey de gitti. Eğer arkadaşlar ölmemem lazım yani şu an. Ne uuu çekiyorsun ya? Oy korktum. Yes. Burada ölürsem var ya. İyi aha. X Recorder şeyine geldi. Level 6. Oy. Çok kötü korktum. Uy. Şimdi şuradan oraya uçmayı deneyeceğim. <clears throat> Oyun ayıp ettin ha. Oyun ama ne yapayım orada? Ayıp ettin ama ya. Hayır, tekrardan başlasaydım burada. Ama tekrar başlasam her... Tamam abi sen gelene kadar ben şöyle bir şey yapayım. Abi ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Oy. Oha ama hocam dünya rekoru kırdık ya.
Oğlum bak çok zor kontroller ediliyor ya bu. Oh be. Ama harbi Red Ball yani harbi çakma.
Mezelerin vazgeçilmezi, kıvamı pürüzsüz, lezzeti ödüllü, içim süzme yoğurdu atlama.
Ya ne yapayım ben senin aklı olanına içimine. İçim rahatlar ya. Ne oluyor? Ha level 7. Oy level 7'ye kadar gelmişim lan. Oğlum bu burada bizi sıkıştırdı ama hoca. Lan gitsene. Oğlum tuş bozuk. Lan gitmiyor. Reset. Heh tamam. Aa reset atınca danımız 0-3 oluyor. Oyunun bug'unu buldum. Arkadaşlar bu bug'ı test edin arkadaşlar. Oyunun bug'unu buldum. Oyunun bug'unu. Puh. Lan. Ne yapıyorsun oğlum ya? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Lan. Puh. Gel lan buraya. Anam lan. Ya ne kadar güçlü bu Red Ball.
Mezelerin vazgeçilmezi, kıvamı pürüzsüz, lezzeti ödüllü, içim süzme yoğurdu atlama.
Ya of abi checkpoint almıştır ya. Ya video izleyeceğiz ya. Oğlum benim canım ne ara bire düştü.
Get it. I'll do my laundry.
Bu kadar ölmedim ama ben ya. Arkadaşlar bu arada iPad'den oynamıyorum. Eski tabletim kırık. Onunla oynuyorum. Belki video yayınlayamayabilir. Onu bilmiyorum.
Lords Mobile. Play now.
Ya zaten her şeyi yedin ya. Oha ama hoca. Ay dur ben biraz start at. Hayır. Yeah, gördünüz mü arkadaşlar? Canım bir anda 3 oldu. Ama git sen bir başımdan. Şuradan da bir çıkmaz mıyım? Gel lan buraya. Şimdi arkadaşlar ben Optimus Prime. Oha. Oha ama ya. Böyle olunmaz ama. Düş bakayım şuradan. Zınk zınk. Lan. Hayır ya.
Bu nasıl olacak? Burada bir şey yok. Oy kendim. Ya yine mi video?
Mezelerin vazgeçilmezi, kıvamı pürüzsüz, lezzeti ödüllü, içim süzme yoğurdu atlama.
Ya yine mi video ya? Nereye atlamayayım? Nereye atlamayayım ya? Ya hocam ikinci reklamı da verme bir zahmet ya. Oğlum 6 saniye bitmiyor ya.
Veet. Her zaman en iyisi olmak istedin.
Ya oğlum 6 saniye azalmıyor. 2 tane reklam abi ne vuruyorsun ya?
Hayatı özgürce yaşamak
Ne diyorsun ya?
ve kendine güvenmek.
Ama abi burada ne yapabilirim? Oyun yapımcısı bozuk buraya. Oy! Ya hocam bu durdu ama. Ya hocam onu sen istedin ama. Yani hocam illa böyle mi yapayım ya?